Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda sahildeyim, pazar gününün güzelliğini e, yaşıyoruz. Hava çok güzel, güneşli bir hava var e, ve bu güneşli havada biraz etrafı gezmeye, yürüyüşe çıktım. Belki bir iki yerde kahve de içeceğim. Bakın arka manzaramı görüyorsunuz, şuraları. Yemyeşil hala ve önüm emin olun deniz. <laughs> Bakın. Birazdan tekneleri falan da çekeceğim size. Evet, hafta sonu e, gezmeye çıktık. Hava çok güzel aslında. Bu kadar kalın giymeme yine gerek yokmuş. E, arka taraf ve manzaralarımı size de şu anda gösteriyorum. Biz bugün yine bir pazar gezisinde sahil taraflarında yine <laughs> e, böyle tam bizler için orta direk, fakir direk için e, geri, güzel, afiyetle çok ucuza e, kalkabileceğimiz bir balık ekmek yemeye geldik buraya. Bakın isterseniz burada masalarda, şurada gördüğünüz masalarda yemek de yiyebiliyorsunuz. İsterseniz elinize alıp paketle yaptırabiliyorsunuz. Ben şu anda elimde alıp yiyeceğim ve sizlerle beraber bulunduğum alanı gezeceğiz hep beraber. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Abone olun lütfen. Ve işte afiyetle balık ekmeğin tadına bakıyorum. Ah. Hmm. Çok kocaman. İnanın karnınız fazlasıyla doyacak.